Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Erangel'da military yolundayız. Bakalım military bize istediğimiz kili ve istediğimiz silahları verecek mi? Şimdiden iyi seyirler dilerim efendim. Evet. Kerim, sen e, eskiden olan bir olaydan bahsedeceğim sana. Şimdi eskiden Kerim e, gladyatörlerle aslanları savaştırırlardı. Aslanlar daha vahşi olsun diye üç gün aç bırakırlarmış. Ee, ben de kendimi bundan yola çıkarak dünden beridir aç bıraktım. Kile aç bıraktım. Bakalım e, sence bu aç bırakmam benim vahşiliğim konusunda nasıl bir farklılıklar çıkart, farklılık çıkartır? Bu hem senin yorumunu bir alalım.
Şu anda çok adam var. Göreceğiz ne işe yarayacağını. Ben burada birini indirdim.
Vallahi ben şu an vahşi bir aslanım. Vahşi aslan. Kardeşim M dördünü çekebilir miyim? Enayi bir. Bir şarjör M dördü boş harcarım.
Senin ben. Adam pusmuş.
Neredesin lan?
Adam pustu.
Kerim sen neredesin?
Arkandayım.
Cover'dasın değil mi?
Ee, kapıda. Gel gel gel. Koş bir anda.
Tamam, beşinci kilimi de aldım. Şuradan mermi var mı? Yok. Allah, naneyi yedik.
Bende de pompalı var.
Bende de pompalı var.
Kitim var mı?
Yok. Ee, tabancayla adam alma ihtimalim yüzde kaç?
Çok düşük.
Düşmemeye çalış. Ben adamda da çok fazla mermi olduğunu düşünmüyorum. Mermisini birazcık boşa harcatıp mı saldırsak?
Miraç abi nasıl harcatacağım?
Böcük. He he. Bö.
Dikkat et, adam geliyor. Bekle, bomba sallayacağım.
Şey, at bombayı. İnşallah bombayı olur.
Gel.
Helal sana ya. Sen var ya aslansın, kaplansın sen ya. Fabrika adam var.
Yapmamız lazım ya. Hayda, her yerde adam var.
Gel şu C'ye gireceğiz mecbur. Korkanın çocuğu olur mu Kerim? La burada da pompalı var ya.
Vay şansınıza.
Hadi beş elli altı. Allah rızası için beş elli altı ya. S on iki K'yı çektim. Vallahi beni buradan çıkartamazlar.
Sen birinci katı lootla, ben ikinci kattayım.
Tamam, dikkat et, pusucu falan olabilir. Ayak sesleri var.
Bütün kapılar kapalı.
Yan evde adamlar var.
Hocam bir tane taramalı silah vermeyeceksin mi cidden? Aa M dört.
Bir beş elli altısının bir kısmını bana salabilir misin?
Gel. Attım elimdekini yerde. Bomba çektiler Miraç abi, bombalayacaklar. Gelme. Dur ben şu kapıyı bir tutma yolunu biliyorum.
Oğlum bunlar C lootlamış. Sence bizim bunlarla savaşma şansımız yüzde kaç?
Var var. Bekle.
Kendimi yaktım. Kendimi yaktım. Anam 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 anam.
Hayır.
Ne yapsak, biz mi rushlasak adamlara yani buradan buradan mecbur saldırmamız gerekiyor.
Ya gel ya.
Korkanın çocuğu olur mu lan? Çatıya çıkalım mı?
Yok yok, çatıya çıkma, arkada da adamlarım.
Vallahi Kerim mermi bulurum umuduyla bir çıktım çatıya. Atladım aşağı geri. Girdim eve. Evin ilk katındayım.
İkinci katta adam var. O tarafta. Merdivenin oradaydı. Canı bir de onun, iyi oldu.
Tamam temiz. O bottaki mermileri al. Kerim al buraya, yani ağrı kesici attım. Oo şurada kale, kalede biri var.
Bende ağrı kesici var ki.
Kalede biri var.
Aynen aynen, molotoflayacağım oraya bir dakika. Acaba molotof duvarı yıkıyor mu?
Baygın.
İyi.
Adamın kalesi var ya.
Miraç abi bizim geldiğimiz taraflarda adamlar var.
Loot bulmamız lazım Kerim. Mermimiz yok.
Adamın canı çok az.
Ana bunu başka yerden vurdular, indirdiler ya.
Çaldılar mı?
La bana kill gelmedi. La oğlum. Oğlum siz ölümden ölüm beğenmediniz mi? Adamlar üstümüzde. Bomba çekiyorlar. Buradan tek kaçış yolu şöyle. Delice bir yol.
Dikkat et. Yapma, saldırma. Ay bastığım bütün bandaj boşa gitti ya.
Kerim.
Bekle.
Mecburum.
Bekle, gitme. Çok gitme, çok gitme. Bekle orada, ben de geleyim. Şu, şunu da basayım. Adam tepende geliyor sana doğru. O iki kişi, iki kişi geri çekil.
Nerede bir kişi daha var mı?
E bayın var. Yes be. Yes be. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Ben dedim ki bak açım dedim. Vahşiyim dedim. Agresifim, kompleksliyim dedim bak. Demedim mi Kerim?
Gidin hocam.
Dedim. Ben size tehlikeliyim dedim. Tehlikeliyim. Hocam selamun aleyküm. Var mı Poçiki'de birileri? Aha.
Ayak sesi. At kafa.
Aha. Adam.
Oo bunlar kalabalık.
Can bas, can bas, can bas, can bas geldim. Sen canını bas. Soldan birisi geliyor.
Arkadan geliyor. Adam önümünde geçti.
Kardeşim o kadar da bayılırsın ha.
Tamam.
Tamam burada temiz. Hocam selamun aleyküm.
Araba, motor.
Aha araba sesi. Motor.
Arkada. Evim evde. Bas bas bas.
Kardeşim sağa çek. F B I. Tamam devam.
Bu evde arkadaşını mı bıraktı?
Dur dur dur. Hangi evde o?
Toki. O be hep benim atladığım Toki.
Bin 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 bin. Hadi bakalım Kerim. Burayı alacağımızı umut ediyorum. Yallah bismillah.
Ben alevi açtım Miraç abi bas.
Ben de buzu açtım Kerim bas.
Direkt yukarı bas. Boşa açmışız ya.
Adamı hem yaktık hem soğuttuk ya. Adamı baga soktuk ya.
Vallahi.
Hadi devam. Aa yok, ayak sesi var.
Aynen.
En yüksek toki. En yüksek toki çatı Kerim. Dikkat et dikkat et, çatı çatı çatı. Helalsin be. Ben kit basıp geliyorum, sen bas istersen. Adam var mı başka?
Ağzıma bomba geldi.
Vallahi Kerim ben böyle yan yan gideceğim. Gördüm seni. Helalsin aslanım.
Baygın. Basalım mı? Çatıya bomba atamıyorum ki. Bas ya, ben basıyorum.
Vallahi çektim emaneti Kerim. Önüme de bir duvar kurayım.
Bekle. Alevi aç gene.
Adam çatıda.
Ben aç. Aşağı mı atladı biri? İkinci katın şeyini atladı sanırım, camını.
Açtım buzu.
Kit dönüyor. Helal. Helal.
Yeleğim benim.
Adamlar adamlar adamlar. Arabaya sen mi sıktın lan?
Aynen yanlışlıkla. Adamda K N T var. Eve gir. Evet gördüm.
Ben de gördüm. Yedi.
Dikkat et.
Çok güzel yedi kafasına bu arada.
Bomba sallayacağım oraya.
O zaman İman power. Allah! Tutacak tutacak. Bas bas bas.
Alevi açtım.
Buzu açtım. Allah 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 Allah.
İkinci kata çıktı. Bomba sallayacağım.
Biri dışarıda, biri öbür eve girdi. Biri arkaya dolanıyordu, indirdim. Sen bu evin çatısını indirdin mi?
Bu aşağı atlayan biri vardı, onu indirdim. Başka biri var mı? Ben ses kasamıyorum şu an.
Vallahi şu taraftan biri kaçmaya çalışıyordu, ben onu indirdim. Ee, bunlar iki kişi değil miymiş?
Kaç kişi öldürdük ki?
İki.
Ee,
Biz iki kişi görmedik mi? Bu direkt öldü mü?
e tamam iki kişi öldürdük. Yok bu bayıldı.
Tamam, benim vurduğum da bayıldı.
Hocam.
Kerem bir, bir hata var sanki.
Aynen. Gel.
Bak benim ben.
Miraç abi. Yok yok.
Hani?
Aa, kırmızı Toros geliyor.
Hani oğlum?
Adamı görmüş olman lazım.
Gördüm. Body yedi. Ya. Bu mesafeden bana kendini A K ile sprey attırıyor ya.
Dur bir dakika bekle, yavaş git.
Ayak sesi duydum sen.
Olur böyle işte.
A- adam mı lan o? Enes'im kardeşim, ne yapıyorsun?
Bir dakika. Allah hocam.
Yapmak istediğim şeyi yapamadım. Ama o Enes ne yapıyordu burada? Oğlum böyle bir pusma şeklim var ya. Enes. Enes böyle bir pusma şeklim var Enes.
Nasıl pusmuş ki?
Hocam selamünaleyküm. Evet, bir kişi daha indi. Aa gördüm.
Nerede?
Güzel, ona body vurmuşum.
Güzel güzel. O arkada e, yuvarlanan şeyin arkasında da bir adam var.
Tamam sana doğru geliyor.
Bayıldı. Bas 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 bas. Son bir kişi kaldı. Aa, o da tarlada koşuyor. Tarlada koşuyor. Body yedi benden. Helal be. otuz kill.
Yes.
Yes. Gençler işte üç gün aslanı aç bırakırsanız böyle oluyor. Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Oy.
Bence gayet güzel bir maç oldu. Şöyle bakalım sonuçlarımıza. Gençler otuz kill, dört bin hasar vermişiz. Gayet güzel bir maç. İkimizin de oranı doksan dokuz nokta beş ama M V P benim tabi, oyun gerçekleri gösteriyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.
Beğendi.